Birimizin uyuması lazım. Dinlenmesi.
Sen uyu.
Yok yok, sen uyu. İyi tamam, ben yatacağım.
Bari ben de etrafı keşfedeyim. Burası da amma ısılmış. Şurası çok karanlık, dur bir. Bu, burası ne? Y- y- yaratıkların beslenme alanı olmalı. O orada bir kılıç var. Bari alayım da kullanırım lazım olursa. Hemen gideyim canavarlar gelmeden. Buradan da gideyim.
Bu kim? Aa! Lan siz kimsiniz? Aa!
Mert Mert hemen kalk.
Tamam, uyandım.
Şuna da bir bak.
Kılıç işimizi görür.
Gel bari bize çıkış yolunu arayalım. Oo, el bombası bu.
Al onu, sende kalsın o da.
Aldım, hadi gel yolumuza devam edelim.
Sonunda be.
Çıkışı bulduk.
Onlar bunlar.